Over the course of my journeys, I've been called many things. A warrior. An animal. A trickster. But of all the names I've been called, one has always remained my favorite. King.
Kendine güvenmediğin için utanmalısın.
Pekala, sıradaki gelsin.
Düşman kahraman seçiyor.
Sevgi ve umut en yüce iki buluştur.
Alevlerin yükselişini hisset.
Takımın kahraman seçiyor.
Ya benim kurallarımla oynarız ya da yine benim kurallarımla.
Bilgili biri olmayabilirim ama ticarette üstüme tanımam.
Düşman kahraman seçiyor.
İntikamın vücut bulmuş haliyim ben.
Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Karşıma çıkacak yürek kimde varmış bir görelim. Gümüş ejderin koruma işini bana itelediğine inanamıyorum.
Rakip turuncuyu alıyor.
<laughs> Bu veletler benim çöplüğümde dikkat etseler iyi olur. <laughs> Maymunların dinlenmeye hakkı yok mu burada?
Geri çekil. Toplan. İlk kan. Özür dilerim.
Sonsuz hayatın ne kadar sıkıcı olduğunu hayal bile edemezsin.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Dağlar yükselir, nehirler akar. Döngü de bundan ibarettir. Yanlış maymuna bulaştın.
Düşman katledildi.
Ka, yakala! Bulutu saldırı! Tiya! Dişime göre bir rakip arıyorum. Tiya!
İyi oyundu.
Ka!
Canım çok Düşman katledildi.
Bulutu saldırı! Harekete dikkat! Yakala!
Takımın kaplumbağayı katletti.
Heh, beni var eden dağ kadar inatçıyım. Tiya! Ben her yerdeyim.
Seri katil.
Ka! Tiya! Yakala! Gölge klonu tekniğimi, tüh, klonlanmayı icat eden benim.
Geri çekil. Tamam.
<laughs> Güzel, güzel.
Düşman katledildi.
Yakala!
Ben artık ulu maymun kral değilim. Sadece sopası ve gayesi olan bir adamım. Çifte bela!
Impressive!
Heh, öbür dünya kalabalıklaşıyor olmalı.
Impressive! Bu çok iyiydi.
Bir düşmanı katlettin.
Bir dahaki sefere alayınız gelsin. Tiyo! Yakala! Ben her yer.
Seri katil. Bir kuleyi yıktın. Seri katil.
Yakala! Arkadaşımı bir kez yarı yolda bıraktım. Ve bu bir daha olmayacak.
Kana susamış.
Heh, öbür dünya kalabalıklaşıyor olmalı.
Takımın bir kule yıktı.
Ka!
Takımın kaplumbağayı katletti.
Ulusu saldırı! Çifte bela!
Takımın bir kule yıktı.
Bir dahaki sefere alayınız gelsin. Demek hayatını karartmayı seçtin. Tiyo! Ben artık ulu maymun kral değilim.
Buraya kadar.
Sadece sopası ve gayesi olan bir adamım.
Toplan. Tamam.
Ben her yer.
Buraya kadar. Kana susamış. Düşman katledildi.
İki de iki. Durdurulamıyor. Buraya kadar.
Impressive!
Bilin bakalım kim döndü? Yakala! Heh, beni var eden dağ kadar inatçıyım. Yakala! Çifte bela!
Takım arkadaşın katledildi.
Yakala!
Kana susamış. Buraya kadar. Bir düşmanı katlettin. Buraya kadar. Katledildin.
Demek ölüm buymuş.
Düşman katledildi. Kuleniz yıkıldı.
Yenilmek mi? İlk defa duyuyorum. Dağlar yükselir, nehirler akar. Döngü de bundan ibarettir. Bulutsu saldırı! Yakala! Ben her yerdeyim.
Takımın bir kule yıkıldı.
Ka!
Seri katil.
Sen birebiri çok yanlış anlamışsın.
Buraya kadar.
Ka!
Düşman bir kuleyi yıktın. İki de iki. Bir düşmanı katlettin.
Heh, öbür dünya kalabalıklaşıyor olmalı.
Rakip katledildi.
Sonsuz hayatın ne kadar sıkıcı olduğunu hayal bile edemezsin. Yakala! Çifte bela!
Takımın lordu katletti. Katil.
<laughs> Harika bir kum torbası olmuşsun.
İki de iki.
Ee, neyin lorduyum demiştin sen? Yakala!
Ben her yerdeyim.
Takım arkadaşın katledildi.
Beni rahat bırak.
Lord'u takip et. Lord'u takip et. Takımın bir kule yıktı. Saldır!
Ka! Ka!
Durdurulamıyor. Düşman katledildi.
Çifte bela.
Bir kuleyi yıktın. Geri çekil. Buraya kadar.
Arkadaşımı bir kez yarı yolda bıraktım. Ve bu bir daha olmayacak. Yakala!
Düşman katledildi.
Yakala! Bulutu saldırı! Yakala! Gölge klonu tekniği mi? Ben her yerdeyim.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Seri katil.
Yolum olsun buna. Yakala!
Takımın bir kule yıktı.
Dişime göre bir rakip arıyorum. Bulutu saldırı! Ben artık Ulu Maymun Kral değilim. Sadece sopası ve gayesi olan bir adamım.
Saldır!
Çifte bela!
Kana susamış. İki de iki. İyi oyundu.
Bulutu saldırı!
Seri katil.
Bulutu saldırı!
Ezip geçti. İki de iki.
Heh, öbür dünya kalabalıklaşıyor olmalı.
Impressive!
Takımın bir kule yıktı.
Benimle kapışmak isteyen her aptala kapım
Zafer!